Ne yazık ki uzlaşmazlıkla sonuçlanmıştır. Memur-Sen olarak tekliflerimizi sunduğumuz 24 Temmuz'dan bu yana kamu görevlilerinin birikmiş sorunlarını çözmenin, adaleti ve hakkaniyeti sağlamanın, çarpık ücret skalasını düzeltmenin, kısacası anlaşıp uzlaşmanın sağlanması gereken yerin toplu sözleşme masası olduğunu ısrarla ifade ettik. Ancak kamu işveren heyeti memurun sesine kulağını, emeklinin mağduriyetine de gözünü kapatmıştır. Sendika yasamızın olumsuzluklarını, süremizin darlığını ve çözüm bekleyen konuların çokluğunu sürekli tekrarlamamıza rağmen teklif diye açıklanan rakamlarda adalet de denge de yoktu. Dertlerimize deva olmayan sorunları çözmek bir tarafa, memurun umudunu daha da kıran bütün teklifleri reddettik, yok saydık ve kabul etmedik. Hiç kimse sebebi olmadığımız sorunların sahibi olmamızı bizden bekleyemez. Onun için bu tekliflerin altına imzamızı atmadık. Kıymetli basın mensupları, her yönüyle samimi, kararlı ve şeffaf bir mücadele yürüttük. Emeğin hakkını savunma noktasında önemli bir irade ortaya koyduk. Yasanın bize tanıdığı süre içerisinde tüm sınırları zorladık. Örgütlü gücümüzü eylemliliğimize dönüştürdük. Hakkımızı almak için meşru olan her yolu denedik. 81 ilde basın açıklamaları, Çalışma Bakanlığı önünde açıklama, 11 sendikamızın her birinin Ankara'da farklı noktalarda açıklamaları, eylemleri, sosyal medya gündemini 6 gün boyunca ilk sırada tutarak bu konuda kamuoyunun gündemini belirleme, yüz binlerce kamu görevlisinin katılımıyla başta ulaşım hizmetleri olmak üzere bütün sektörlerde Türkiye genelinde iş bıraktık, hayatı durdurduk. Memur emekli hayat bulsun diye hayatı durdurduğumuzu bütün Türkiye biliyor ve milletimiz bize destek verdi. Ankara'da sıcağın altında 25 bin emekçinin coşkulu katılımıyla sendika tarihinin en büyük mitingini gerçekleştirdik. Ardından Maliye Bakanlığı'na yürüdük, hak, emek, adalet diyerek bir kez de Maliye Bakanlığı önünden haykırdık.
Bu zorlu süreçte dirayetini yitirmeden Ağustos'un bunaltıcı sıcağında her gün meydanlara koşan, nöbet çadırlarında bu anlamda halka meselemizi anlatan, üyelerimize, teşkilatımıza, onlara liderlik eden genel yönetimimize, genel başkan yardımcılarımıza, genel başkanlarımıza, tüm lider kadromuza ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz emeğimiz, ekmeğimiz, geleceğimiz için üretimden gelen gücümüzü kullanıp iş bırakırken bazı işgüzar yöneticilerin eylem kırıcılık yapmasına da üyelerimiz aldırmadı ve Ankara'da az önce de ifade ettiğim gibi 25 bin kişiyle bu anlamda en yüksek perdeden hakları için sesini yükseltmiş oldu. Bu dönem sendikal mücadeleyi bir adım daha ileri taşıdık. Bundan önceki toplu sözleşme süreçlerinde masada bulunan konfederasyonlar arasında sosyal diyalog arayışımız provoke edilmişti. Bu dönem süreç başlamadan masada bulunan 3 konfederasyon başkanı ile bir araya geldik. Süreç içerisinde iletişim halinde olduk. Bakanla ortak görüşme gerçekleştirdik. Yetersiz tekliflere ortak tepki verdik. Ayrı meydanlarda da olsa aynı itirazı yükselttik. Ben buradan Sayın Önder Kahveci ve Sayın Orhan Yıldırım'a teşekkür ediyorum. Keşke uzlaşma olmuş olsaydı da bugün buradan Maliye Bakanı ve Heyet Başkanı Sayın Bakan'a da teşekkür edebilseydik. Kıymetli kamu görevlileri, değerli basın mensupları, kamu görevlilerinin haklı taleplerini çözmeye yönelik bütün girişimlerimiz, ortaya koyduğumuz irade, milyonların itirazı kamu işvereni tarafından görmezden gelinmiş. İlk oturumu 28 Temmuz'da iyi niyetle başlayan süreç tekliflerimizin sunulmasından bugüne 28. gününde uzlaşmazlıkla sonuçlanmıştır. Biz pazarlığın sürmesi, uzlaşının sağlanması için elimizden geleni yaptık. Hizmet kollarında sendikaların mücadelesi sonuç verdi ve sendikaların tümü toplu sözleşme metinlerini bağıtladılar. Genele ilişkin görüşmelerde her ne kadar oransal zam, taban aylığa zam, refah payı, kira yardımı, bayram ikramiyesi, eş ve çocuk yardımı gibi temel konularda uzlaşma sağlanamadıysa da Mücadelemiz sonucu mühendislerden akademisyenlere, şube müdürlerinden şef ve amirlere, avukatlardan uzmanlara, ek ödemelerden tazminatlara birçok konu yanında bir yenilik olarak yardımcı hizmetler sınıfı ve genel idari hizmetler sınıfına ilişkin uzlaşılan maddeleri Sayın Bakan'la imzaladığımız uzlaşmazlık tutanağında kayıt altına aldık. Bu toplantı tutanağında geçenlerle birlikte adil bir teklifle gelinseydi, 8. dönem toplu sözleşmesi Türkiye emek tarihine en kapsamlı toplu sözleşme olarak geçebilir. Böylece gelirde adalet, ücrette denge ve kamuda iş barışı sağlanabilirdi. Genele ilişkin uzlaşmazlıkla sonuçlanan toplantı tutanağını kamuoyuyla paylaştık. Kamu görevlileri merak ediyordur. Neden uzlaşamadık? Kamu ücret rejimi eski Türkiye'ye geri dönmüştür. Amir mahiyetindekinden daha düşük alır hale gelmiştir. Farklı statüde aynı işi yapan çalışanlar arasındaki makas memurun lehineyken memurun aleyhine dönmüştür. Bunu kabul etmek, sineye çekmek, meşrulaştırmak, kendimizi inkar, sendikacılığa verdiğimiz emeğe saygısızlık, kamu görevlilerine de ihanet olurdu. Bunu asla yapmadık, yapmayız da. Oluşan çarpık tabloyu yalın haliyle herkese anlattık, herkese haykırdık. Herkes artık her şeyi biliyor. Mızrak çuvala sığmıyor. Bu durum kamuda çalışma barışını, çalışma huzurunu bozmuş, iş barışını da artık baltalamıştır. Emekli açlık, memur yoksulluk sınırının altına sıkışmışken sendikacıya düşen maliyenin gerekçelerini değil, memurun gerçeklerini haykırmaktır. Sendikacıya düşen hükümetin doğrularını söylemek değil, hükümete doğruları söylemektir. Onun için biz maliyenin gerekçeleri karşısında memurun gerçeklerini söyledik. Hükümetin doğruları karşısında hükümete doğruları söyledik. Ve bunu söylemeye de devam edeceğiz. Bir kez daha ifade ediyorum. Artık 4688 sayılı yasayla buraya kadar. Bak buraya kadar.
Bundan sonrası çıkmaz sokak. Bununla bir daha bizi toplu sözleşme masasına oturmaya mecbur bırakmasınlar, beklenmedik sonuçlarla karşılaşırlar. Bu yasa miadını doldurmuş, çözümün odağı olmaktan çıkmış, sorun üreten bir hale dönüşmüştür. 8 toplu sözleşmenin 4'ünde uzlaşabildik, 4'ünde uzlaşamadık. Bu sorunlu yasa bir an önce değişmek zorundadır. Geçen toplu sözleşmede karar aldık çalışılacak diye, çalışılmak yerine oyalandık, oyalandık, tıpkı toplu sözleşme masasında yapıldığı gibi oyalanıp, oyalanıp, oyalanıp toplu sözleşmenin ağzına kadar getirildik ve toplu sözleşmede de bu oyalamayla karşı karşıya kaldık. Bunu asla kabul edemeyiz. Bu konuda samimiyet istiyoruz. Bu konuda çünkü samimiyiz ve mücadelede kararlıyız. Bir kez daha ifade ediyorum. Artık 4688 sayılı yasayla buraya kadar. Bu yasa miadını doldurdu, çözüm odağı olmaktan çıktı, sorunların kaynağı haline dönüştü. 8. Toplu Sözleşmenin 4'ünde uzlaşamamış olmamız, bütün varyasyonları yasanın gerçekleşmiş durumda. Tüm ihtimaller neredeyse gerçekleşmiş durumda. Önümüzde hakem süreci var. Hakeme ne bizim ne de kamu görevlilerinin zerre miktar inancı da güvenci de yoktur. Çünkü geçmişte hakemlik edenlerin hakkaniyetten uzak tutumları, adil olmayan kararları, olmayan iradeleri hakemi kamu görevlileri hakem kurulu olmaktan çıkarıp kamu işvereni hakemi haline getirmiştir. Bizim için atılacak yeni bir adım kalmadı. 7 milyona yakın kitleyi, memuru, emekliyi bu anlamda bu noktaya sıkıştırmak doğru değil. Yapılabilecek bir şey varsa inisiyatif hükümettedir. Hala 3 gün var. Memurun beklentileri karşılansın, umutsuzluk umuda dönüşsün. Ortaya çıkan duruma ne rızamız ne de tahammülümüz var. Mücadelemiz de itirazımız da devam edecektir. Bunu bir kez daha buradan ifade ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, basın mensuplarımızın sorusu var mı? Buyurun.
Başkanım, geçen sefer yaptığım ifade süreç müzakere süreci sonlandı. Bundan sonra kamu hakem kurulu heyeti var başkanım. Bundan sonra heyete siz mi başvurursunuz yoksa bunu hükümetten mi beklersiniz? 3 günlük bir süre var dedik. Bu 3 gün süre içerisinde benim anladığım kadarıyla hükümetten bir adım bekliyorsunuz siz. Süreç nasıl ilerleyecek? Değerlendirme yapabilir misiniz bu konuda?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Hakeme olan inançsızlığımızı, güvensizliğimizi, yaşadığımız travmatik durumları buradan ifade ettim. Yasanın zaten tuhaflığı ve tutarsızlığı, dolayısıyla en son sıkıştırıp getirip orada mecburiyet noktası oluşturmuş olması en büyük handikap. Onun için bu konuda iki tane seçenek var. İmzalamaya yetkili taraflar tarafından götürülür diyor. Fakat öyle bir durumla karşı karşıya bırakıyor ki bizim burada kamu görevlilerinin sorunlarını çözmek için masada verdiğimiz emek, gece gündüz döktüğümüz ter, göz nuru ve o kadar sıkışmışlık içerisinde o kadar ortaya döktüğümüz gayret neticesinde az önce ifade ettiğim birçok konuya ilişkin orada bazı başlıklar oluşturduk ve bunları tespit tutanağıyla kayıt altına aldık. Gelinen noktada başka bir çare var mı onu tartışacağız. Yetkili kurullarımızda bu konuyu tartışacağız. Tavsiyemiz hakeme bizim değil hükümet tarafının gitmesidir. Ama burada bu konuyu yetkili kurullarımızda sonuna kadar tartışacağız. Çünkü bir sıkışmışlık, bir dar boğazın içerisine bırakıp ve zorunlu olarak tahkime yönlendiren bu süreç çıkmaz sokaktır. Yetkili organlarımıza değerlendirdikten sonra bu konuya ilişkin oturur bir karar veririz. Önümüzde 3 günlük süre var. Buyurun.
Bir sorum daha olacak başkanım. Her iki taraf da hakem heyetine gitmediği sürece nasıl bir süreç ilerleyecek?
İşte yasada o boşluklar var. Yasanın bu tip boşlukları var. Yani direkt genel hükümler deniliyor. Başka şeyler söyleniyor. Dolayısıyla bizim en büyük sorunumuz şu. Üniversitelerdeki çalışma hukukuna ilişkin akademik kadrolar da bu alana duyarsız. Yani bu konu ne olur, nasıl olmalı, onlar da bu alana duyarsız. Biz kendi mücadelemizi veriyoruz. Emeğimizle, gayretimizle kendi mücadelemizi veriyoruz. Herkesin Türkiye'de iş hukukuna ilişkin, işçi hukukuna ilişkin kalem oynattığı, yazı yazdığı bir yerde hiç kimse bu alana mercek tutmuyor. 6,5 milyon insanın alanıyla ilgili uzmanlaşıp doğru düzgün bir şey de söylemiyor.
Onun için biz bir varlık mücadelesi verdik şu ana kadar. Onu da başardık. Bugün kamu görevlileri sendikacılığı olarak, örgütlenme olarak, oranı olarak ve şimdiye kadar bu konuda inancı artıran çalışmalarla geldiğimiz nokta itibariyle önemli kayıtlar düştük. Ama bu tip kör noktalara ilişkin mutlaka ama mutlaka akademinin de, siyasetin de, bu konuyla ilgili yazarın da, çizerin de, herkesin de cümle kurması gerekir. Ekranlara çıkıp memuru itibarsızlaştırmak, memuru bu anlamda değersizleştirmek kolay. Ama kimse çıkıp demiyor ki yıllarca emek verip, dirsek çürütüp, sınava girip, bir sürü bariyeri aşıp, 25 yıl dirsek çürütüp emek verdikten sonra, memuriyet atandıktan sonra aldığı ücret yanında aynı işi yapan farklı statüdeki adamla aynı olmayı bir bırakın, arada uçurum, oluşan uçurumun farkında olmadan memuru yargılayıp, memuru örsüleyip, memur düşmanlığı yapanlar bu konuda hakka hukuka riayet etmiyorlar ve hakka hukuka giriyorlar. Memurun itibarı aynı zamanda devletin de itibarıdır. Çünkü memur devletin iş gören elidir. Devlet işini memur eliyle görür. Ben çok net bir şey söylüyorum. Arada oluşan makası bile bilmeden ahkam kesen ekranlarda bir sürü uzman adam var. Neyin uzmanı bilmiyorum. Bize soru soran yok. İşin muhatabı biziz. Cümle kuran yok. Dolayısıyla konuşulanlara bakıyoruz, yapılanlara bakıyoruz. Diyoruz ki Allah'ım en azından bu konuya ilişkin az buçuk bir şey bilip de bir rakama vakıf olup da konuşulsa diyeceğiz ki güzel bir şey oluyor. O da yok. Bu açıdan bu alanda ilişkin şu ana kadar biz örgütlü gücümüzle, emeğimizle, üyelerimizin inancıyla, dirayetimizle, samimiyetimizle bugünlere geldik. Bundan sonrasına da yine bu iradeyle, bu teşkilatın, bu üyelerin samimiyeti ve gayretiyle, inanmışlığıyla gideceğiz. Buyurun.
Teşekkürler. Şimdi Sayın Başkan, tam olarak mevzuata hakim olmadığım için eğer yanlış biliyorsam lütfen düzeltin. Şimdi hakem kurulu 11 kişiden oluşuyor. 6'sını Cumhurbaşkanı seçiyor diyelim. Geri kalan 5 kişiden 4'ü sendikacı, 1 kişi de akademisyen oluyor. Şimdi burada süreç nasıl işleyecek? Benim asıl mesele, yani sormak istediğim şey şu. Sendikalar bu kurula üye göndermezse o kurul toplanabiliyor mu? Bir karar alabiliyor mu? Ya da gönderilmediği takdirde, çoğunluk sağlanamadığı takdirde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne mi dönüyor süreç? Bu süreç nasıl işliyor?
Bu konuda yazılan, çizilen şeyler belli bir rafine bilgiden geçirilmiş değil. Herkes bu konuda bir şeyler söylüyor ama bu konuda söylemesi gerekenler az önce ifade ettim. Üniversitelerdeki hocalardır. Çalışma hukukunun otoriteleridir. Dolayısıyla onların cümle kurması lazım. Sosyal medyadan yapılan manipülasyonlar değil, 3-5 cümleyle oradan buradan sıkıştırılan şeyler değil. Bu konuda uluslararası çalışma hukukuna da vakıf kişilerin, otoritelerin cümle kurması gerekiyor. Yasanın boşluklarını zaten söyledim. Onun için bu konuda yazılıp çizilen çoğu bilgi bazen gerçeği yansıtmıyor. Bizim de itirazımız ona. Üniversite akademik kürsüleri bu konuya eğilmeli ve bu konuyu çalışmalı. Buradaki sıkışmışlığı aşmanın yolu da bu konuda yıllarca dirsek çürütmüş uluslararası çalışma hukukuna vakıf olan otorite isimlerin bu konuda cümle kurmasıdır. Bu konuya ilişkin kalem oynatmasıdır. Ama bu öyle olmak yerine fake hesaplar üzerinden manipülasyonlarla götürülmeye çalışılıyor. Onun için bu çağrıyı buradan yaptım. Çünkü yasanın bazı boşlukları var. Dediğiniz doğru. Hakem 11 kişiden oluşuyor. 5'i işveren tarafından belirleniyor. 6'sı dolayısıyla yan tarafta 5 kişi de sendika tarafı olarak bulunuyor. Sendika tarafındaki akademisyen de 3 seçenek sunuyorsunuz ve bu da hükümet tarafından atanmış oluyor. Ama neticede sendikanın sunduğu için 5'e 6 bir yapı var. 5'e 6 yapının aldığı karar oy çokluğuyla olduğunda ne olduğu konusunu burada izah etmeye gerek yok. Onun için yasanın boşluklarını, tuhaflıklarını, bunları artık en üst perdeden tartışmanın zamanı geldi. Benim buradan çağrım üniversitelerin kürsülerinedir. Benim buradan çağrım memur sene ilişkin cümle kuranlar değil, memur sendikacılığı yasasına ilişkin cümle kuranların bu konuda konuyu derli toplu çalışmalarıdır. Biz elimizden gelen gayreti ortaya koyduk ve koymaya devam ediyoruz. İnşallah bu sıkışıklıklar, bu yasanın eksiklikleri, tuhaflıkları da aşılacak. Çünkü ilk memur sendikacılığına ilişkin yasa çıktığında çok kadüktü. 2010'da bizim gayretimizle referandumdan sonra yasada bir adım atıldı ama o da tıkandı. O gün çıkarken de o tartışmanın içinde bulunan arkadaşlarımız bununla birkaç toplu sözleşme yapılır, bu tıkanır. Dolayısıyla gelin bunu daha uzun erimli bir şeye dönüştürelim diye çok gayret göstermişlerdi. Ve gelinen noktada 8 toplu sözleşmenin 4'ünde uzlaşılabildi, 4'ünde uzlaşamadık ve yol tükendi. Bunu kamu tarafı da biliyor, biz de biliyoruz. Hiç kimse biz bilmiyoruz demesin, herkes her şeyin farkında. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.